Bir dehayı tanımak ister misiniz? Hem de gelmiş geçmiş en büyük dehalardan birini. Bilim ve sanat onda vücut bulmuştu. Hiçbir insan onun kadar uzakları düşünemedi. İstanbul'a eser yapmak için Osmanlı sultanlarının bile kapısını çaldı. Son sözleri ise Tanrı'yı ve insanoğlunu hayatım boyunca çok az şeyler yaparak küstürdüm oldu. Leonardo da Vinci. on beş Nisan bin dört yüz elli ikide İtalya'nın Vinci kasabasında doğan Leonardo, enteresan bir çocukluk dönemi geçirdi. Babası soylu bir noter, annesi ise alt tabakadan bir hizmetçiydi. Bu nedenle gayrimeşru olarak doğmuştu. Bir iddiaya göre annesi Osmanlı Devleti'nden alınan bir köleydi ve Leonardo'nun Türklere olan ilgisinin sebebi de buydu. Bu konuyu videonun ilerleyen kısımlarında inceleyeceğiz. Gayrimeşru çocuk olması nedeniyle yasalar gereği okula gidemedi. Ancak varlıklı ve alkolik amcası en çok Leonardo'yu severdi ve ona ilk bilimsel düşüncelerini aşıladı. Doğayı ve dünyayı sorgulamayı öğretti. Yavaş yavaş zekasının sırları ortaya çıkmaya başlayan Leonardo'nun çizimlerini fark eden babası onu Floransa'daki ünlü sanat ustası Verrocchio'nun yanına yerleştirdi. Verrocchio ustanın yıllar içinde ellerine kazınmış bir incelik vardı. Ellerinden çıkan her şey güzeldi. Leonardo'nun ise orada yaşadığı şu olay bir dönüm noktası olacaktı. Verrocchio'ya bir tablo siparişi geldi. İsa peygamberin vaftizinin resmedildiği bu tabloya Leonardo da çırak olarak melek çizimlerini ekleyecekti. Eser tamamlandığında tablonun en güzel yerinin Leonardo'nun çizdiği melekler olduğunu gören Verrocchio, "Leonardo, sen beni yüzlerce kez aştın" demiş ve anlatılanlara göre bir daha eline fırça almamıştır. Kısaca boynuz kulağa geçmişti. Bu andan itibaren Leonardo tüm Avrupa'da tanınmaya başlandı. Henüz çocuk yaştaydı ama bir mucitti. Bilim insanıydı. O dönemin, yani Rönesans'ın İtalya'sındaki zengin aileleri bilim insanlarını ve sanatçıları korumaları altına almak için adeta sıraya giriyordu. Şimdi sıkı durun. Leonardo da Vinci'nin uzmanlık alanlarını saymak istiyorum. Filozof, astronom, mimar, mühendis, mucit, matematikçi, anatomist, müzisyen, heykeltıraş, botanikçi, jeolog, kartograf, yazar ve ressam.
Ayrıca hem sağ elini hem de sol elini kullanabiliyordu. Hatta bir eliyle resim yaparken diğer eliyle yazı yazabiliyordu. Daha da ötesi, yazılarını normal şekilde değil, sağdan sola ters yazıyordu. Yazıları ancak ayna yardımıyla okunabiliyordu. Nasıl bir zeka ile karşı karşıya olduğumuzun farkında mısınız? Leonardo tüm canlıların yaşamaya hakkı olduğuna inanıyordu. Bu nedenle vejetaryen olmuştu. Herkes deri ve kürk giyerken o keten giymeyi seçmişti. Ne zaman kafeste bir hayvan görse satın alır ve özgür bırakırdı. Bunların ötesinde anatomi onun için çok önemliydi. Geceleri gizlice ölmüş bedenleri incelemeye giderdi. İnsanın iç organlarına yönelik yaptığı çalışmalar ve çizimler günümüzde bile hayranlık uyandırmakta ve modern tıbbın temel taşlarından biri sayılmaktadır. Kilise tarafından insan bedeni üzerinde çalışması yasaklanınca ölmüş hayvan bedenlerini incelemeye başladı. Dönemin kilisesi ve bazı kaynaklar onu iğrenç koşullarda çalışan biri olarak göstermiştir. Leonardo'nun fiziksel temastan hoşlanmadığı iddia edilir. Freud, Leonardo'nun frigid olduğunu, yani cinsel anlamda diğer bireylere karşı ilgisiz olduğunu söylemiştir. Anlaşıldığı üzere Da Vinci evlenmemiştir ve herhangi bir kadınla ilişkisi olduğu duyulmamıştır. Bir dönem eşcinsel olduğu iddia edilse de hiçbir delil ortaya konulamamıştır. Leonardo da Vinci'nin icat ve öngörülerini duymak sizi şaşırtır mı bilmiyorum ama örneklerle devam edeceğim. Helikopter. İlk tasarımı ona aitti. Modern helikopteri yapan Sikorsky, Leonardo'nun çizimlerinden ilham aldığını söylemiştir. Su altında nefes almayı sağlayan dalgıç kıyafeti. Paraşüt. İlk zırhlı tank. İlk makineli tüfek. Denizaltı tasarımı. Sürücüsüz otomobil. İlk robot. Güneş enerjisiyle çalışan mekanizmalar. Mobil köprüler. Salgın hastalıkların hijyensizlikten kaynaklandığını öngören şehir tasarımları. Kolomb'un Amerika'da kurduğu şehirlerden birinin planlaması. Bunların hepsinde onun payı vardı. Leonardo bir kuş hastasıydı. Saatlerce kuşları gözlemler, uçuş tekniklerini incelerdi. Kuşlara dayalı çeşitli uçuş makineleri tasarlamıştı. İcatlarıyla müzisyenlere ihtiyaç duymadan birçok çalgının çalınabilmesini sağlamıştı. Mekanik eğlenceler düzenlemişti. Ona büyücü diyenler bile olmuştu. Müzik konusunda besteci ve söz yazarı olarak oldukça yetenekliydi. Saydıklarımız onun binlerce keşfinden sadece birkaçı.
bin dört yüz doksan yedide gönye kilidini icat etti. Bugün Panama ve Süveyş kanallarında kullanılıyor. Madeni para üretimi için bilinen en eski makine ona ait. Hidrolik biliminin kurucularından. Karanlık oda tekniğini resimde ilk kullanan kişi. Çarkla çalışan gemiler ve buharlı makinelerle ilgili ilk tasarımlar ona ait. Haliç'e bir köprü yapmak için ikinci Bayezid'e mektup yazmış. üç yüz kırk altı metrelik bu köprü kabul edilseydi döneminin en uzun köprüsü olacaktı. Bugün Oslo yakınlarında ahşap bir replikası yapılmış. Mektubunda rüzgarla çalışan değirmenler, gemilerde su pompalayan sistemler ve boğaza köprü önerileri yer alıyordu. Ancak ikinci Bayezid'in cevabına dair net bir bilgi yok. Yalnızca teklifin reddedildiği bilinmekte. Leonardo'nun Osmanlı'ya olan ilgisi annesinden kaynaklanıyor olabilir. Ama yine de sonunda onu kapan biz değil, Fransa kralı oldu. Fransa'ya yerleşti. Kral ona büyük hayranlık duyuyordu. Sık sık ziyaretine gidiyordu. Gelmiş geçmiş en büyük ressamlardan biri olmasına rağmen resim onun için gerilerde kalan bir tutkuydu. Sadece on iki on sekiz civarında tablosu tamamlanmıştır. Salvator Mundi bu eserlerden biri. İsa peygamberi resmettiği bu tablo Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman tarafından dört yüz elli milyon dolara satın alınmıştır. Gelmiş geçmiş en pahalı tablodur. Diğer bir önemli eseri Mona Lisa. Ne bir kraliçeydi ne de çok güzel bir kadındı. Sıradan bir tüccarın eşiydi. Bu tablo asla tamamlanamadı. Nereye bakarsanız bakın size dönük gibi görünüyor. bin dokuz yüz altmışta müzeden çalındığında Pablo Picasso bile gözaltına alınmıştı. Son akşam yemeği ise İsa'nın içinizden biri bana ihanet edecek dediği anı resmeder. Aslında bir duvar freskidir ve ne yazık ki zamanla yok olmaktadır. Bu tabloda mavi ve turuncu renk kontrastı öne çıkar. Bugün bile sinemada buz ve ateş kontrastı olarak bilinir ve kullanılır. Leonardo'ya ait Avrupa dışında kalan tek el yazması yirmi beş yıl önce Bill Gates tarafından kırk milyon dolara satın alınmış ve dijital ortama yüklenmiştir. Herkes ulaşabilir. Leonardo da Vinci iki Mayıs bin beş yüz on dokuzda Fransa'daki evinde altmış yedi yaşında öldü. Rivayete göre Fransa kralının kollarında can verdi. Ancak kralın o tarihte başka bir şehirde olduğu biliniyor. Vasiyetinde mirasını yardımcısı Melzi'ye ve yoksullara bıraktı ve San Florentin Kilisesi'ne gömüldü. Son sözleri Tanrı'yı ve insanoğlunu hayatım boyunca çok az şeyler yaparak küstürdüm oldu.
Dünyamız çok bilim insanı ve dahi gördü. Ama hiçbiri Leonardo gibi olmadı. O, zamanı, mekanı ve sınırları olmayan bir adamdı. O, Leonardo da Vinci'ydi. Bugünün köklerine birlikte indik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer ilginç bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin fikrinize yer veririz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.